Evet efendim, gül poğaça yaptık ve atom kurabiye yaptık bugün. Gül poğaçamız için bir paket yaş maya, bir su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un kullandık. Yumuşak bir hamur yaptık. Hamurumuz mayalandıktan sonra da öncelikle elimize mandalina büyüklüğünde toplar kopararak tezgahımızın üzerinde ellerimizle açtıktan sonra karşılıklı 4 çizik olarak kesik attık. Orta kısmına peynirimizi yerleştirdik ve göstermiş olduğumuz gibi peynirin etrafından dört tarafını da çevirerek gül şeklini oluşturduk. Üzerine yumurta sarısı sürerek 200 derece fırında pişirdikten sonra servise aldık. Atom kurabiye yaptık. Gerçekten güzel ve pratik bir kurabiye. İçinde kabartma tozu yok, vanilya yok, hiçbir şey yok. Un ve yağlardan oluşan ve fındıklı bir kurabiye. Bir paket margarin oda sıcaklığında kullandık eritmeden. 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 kahve fincanı sıvı yağ, 1 su bardağı iri kıyılmış fındık en son olarak katıyoruz içerisine. Öncelikle yağlarımızı ve şekerlerimizi buluşturduktan sonra yavaş yavaş ununu ilave ediyoruz. Ele yapışmayan bir kıvama geldikten sonra fındıklarımızı ilave ederek çok fazla elimizde yuvarlamıyoruz. Ufak dokunuşlarla küçük küçük kurabiyeler hazırlayıp 180 derece fırında hafif pembeleşene kadar pişirdikten sonra pudra şekeri ve tarçına bulayarak da servise alıyoruz. Afiyet olsun diyorum efendim.
Ellerine sağlık Emine Sultan. Lezzetli iki tarifi ekran başındaki izleyicilerimizle buluşturdun. İkisi de çok güzel. Kahve kurabiyesi gibi. Bizim yaptığımız kurabiyeler vardı ya.
Evet ama ona yumurta sarısı ilave ediyorum biliyorsun.
Pişmiş yumurta sarısı.
Pişmiş yumurta sarısı ağızda dağılan. Bu da çok güzel oldu. Çok lezzetli. Bir arkadaşımın tarifiydi.
Ellerine sağlık.
Kullandım.
Harika olmuş. İkisinin de görüntüsü çok güzel.
Evet.
Peki Melekber, gündüz kremiyle gece sürdüğümüz kremi